Evet sevgili seyircilerimiz, bu akşamki programımızın hikayesi. Vaktiyle birbirini çok seven iki çoban varmış. Yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen. Çobanlardan biri altı aylığına başka bir şehire gitmek zorunda kalmış. Altı ay ayrı kalmışlar. Dönünce bir bakmış ki arkadaşına bir deri bir kemik kalmış. Üzülmüş halini görünce, ne oldu sana deyince hiç sorma demiş. Aşık oldum. E sevinsene, aşık olmuşsun. Aşktan güzel bir şey var mı? İnsan sevinir. Bildiğin gibi değil demiş. Benim aşkım farklı. Normal bir insana aşık olmadım ki ben. Ben bir çobanım. Aşık olduğum kız ise padişahın kızı. Eyvah demiş, sen ne yaptın? Davul bile dengi dengine diyecek ama aşk halden anlar mı? Aşk kapıdan içeri girdi mi kafada akıl kalır mı? E ne yapalım? O kadar insana gittim sordum ki dediler ki bu delilik. Sen bu işten vazgeç dediler. Dedi ki benim bir seferde bilge insanla yolculuk yaptım. Sıkıştığın zaman <clears throat> beni bul, benden istifade edersin demişti. İstersen ona gidelim, senin durumunu arz edelim. Tamam der ve birlikte o bilge insana giderler. Durumu anlatır. Efendim bu da benim gibi bir çoban ama padişahın kızına aşık olmuş. Ne yapmamız gerekiyor? E bundan kolay ne var? Benim dediklerimi harfiyen yerine getirirse padişahın kızına kavuşur. Çoban çok sevinmiş. Sen bir şey söyleyeceksin ve ben de onu yapacağım ve sonunda padişahın kızına ulaşacağım. Sen ne dersen onu ben yapacağım deyince demiş ki eline tesbih alacaksın. Şehrin dışında bir mağara var. O mağaraya gideceksin. Orada kırk gün süreyle Allah, Allah, Allah diyerek Allah'ı zikredeceksin. kırkıncı gün padişahın kızına kavuşacaksın. Bundan kolay ne var der. Eline tesbihini, takkesini, seccadesini alır ve doğru mağaraya gider. on on beş gün geçer, elinde tesbih Allah, Allah, Allah diyor ama kalbi ve gönlü padişahın kızında. Eli tesbihte, dil tesbihte, kalp padişahın kızında. Aradan yirmi yirmi beş gün geçince kendinde farklı şeyler hissetmeye başlıyor. Gözleri, yüzü ışıldamaya başlıyor. Şehirde artık konuşulmaya başlıyor. Çeşme kenarlarında şehrin kadınları, cami çıkışında adamlar, okulun bahçesinde gençler. Şehir konuşunca sarayın koridorlarında da konuşulmaya başlanıyor. Vezir diyor ki padişaha, padişahım memleketimize, beldemize bir abid insan gelmiş. Bu insanlar bereketli insanlardır. E, onu memleketimizde e, misafir edelim, ne dersiniz deyince padişah demiş ki e, danışma meclisini kuralım, bir konuşalım bakalım e, ne diyecek e, danışmanlar. İlginç, o mağaraya gönderen akil olan kişi de baş danışman.
Meclisin içerisinde padişah danışma meclisini toplar ve der ki, arkadaşlar şehrimize abid bir zat gelmiş. Bu insanlar bulundukları yerlere bereket götürürler. İsterseniz ona sarayımızda e, hemen yanı başına bir saray yaptıralım. E, yanımızda kalsın. O bilge kişi demiş ki efendim onlar mala mülke itibar etmezler. O zaman sadrazamlık, vezirlik görev verelim, ülkemizi yönetsinler. Demiş ki efendim onlar makama da itibar etmezler. E ne yapalım o zaman, bir teklif sunun. Demiş ki efendim eğer uygun görürseniz sizin kızınız var, melikeniz var, onu kendisine e, takdim edelim. Padişah demiş ki kabul ederler mi? Lütfederler mi? Uygun görürler mi? Efendim biz bir teklif edelim, kabul ederlerse. Netice hep birlikte karar verirler ve mağaraya gitmek üzere yola çıkarlar. kırkıncı gün ikindi namazı sonrası mağaraya gelir. Padişahı, veziri, çobanı, arkadaşı, danışmanların hepsi birlikte. Selam aleyküm selam. Muhabbetin arkasından padişah der ki sizin burada olmanız bizi son derece mutlu ediyor. Ancak burada yaşamanız bize uygun değil. Sarayımızın yanında küçük bir saray yapsak size orada yaşasanız. Çoban diyor ki olmaz. O zaman efendim size sadrazamlık, vezirlik gibi görev verelim, memleketi, ülkeyi yönetseniz. Olmaz diyor. O zaman benim bir kızım var. O kızımı size vermek isteriz. Kabul eder misiniz? Her taraf sessizlik içerisinde. Ona da olmaz diyor. Bu sefer çoban arkadaşı hemen yanına gidiyor. Sen ne yaptın diyor. kırk gündür burada mağaranın içerisinde yaşıyorsun. Sırf, sırf padişahın kızını elde etmek için Allah Allah dedin. Yaptığın şeye bak, bu uygun bir şey değil deyince gülmeye başlıyor. Ve diyor ki ben kırk gün padişahın kızına ulaşmak için Allah dedim. Allah hem padişahı hem vezirleri yanıma getirdi. Eğer ben Allah için Allah deseydim kim bilir neler olmazdı. Eli kârda, gönlü yarda olanlardan eylesin Rabbim bizleri diyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum efendim.